Kendi arabamızla gideceğiz. Önce bir taksiyle gidelim dedik. Sonra vazgeçtik. Şevket markete gitti. Bir şeyler alacakmış. Ben de şimdi arabaya geçiyorum. Hava da bayağı serinmiş. Yanıma şöyle mont aldım. Bir de terlik aldım. Bir sorun olursa diye. Gerçi arabayla gidiyoruz. Kapalı mekan. Bir şey olacağını sanmıyorum. Gidelim bakalım. Bugün düğünü olacak arkadaşımız bizim ortak arkadaşımız. Çok sevdiğimiz Kay ve Caner. Biz yola çıktık arkadaşlar. Kocişkom'la yol üstünden bir arkadaşını alacağız onun. Sonra da gideceğiz. Küçük Bakkalköy taraflarındaymış. Düğün salonu muydu? Şevket.
Efendim?
Düğün salonu muydu?
Hı hı.
Hiç bakmadım davetiyeye. Kızcağız atmış. Şimdi gidince göreceğiz.
Güzel bir yer.
Resim paylaşmıştı. Çok güzel olmuş. Gelinliğini falan çok beğendim. Gördün mü İlkay'ı?
Evet, bakabildim, çok güzel olmuş. <clears throat> Heyecanlı bayağı.
Ya biz de düğünümüzde nasıl heyecanlıydık, nasıl heyecanlıydık. Bir günde size düğün resimlerimi paylaşırım, düğün videomu gösteririm buradan. Çok güzel olmuştu. Dillere destan bir düğünümüz olmuştu. Beni gören arkadaşlarım halen hayatımda gördüğüm en güzel düğün diyor arkadaşlar. Sizlerle de paylaşacağım düğünümü. Abartmıyorum. İzlemedik biliyor musunuz halen düğün CD'mizi? Yani öyle bir vaktimiz olmadı. İnşallah bir gün onu bulursam izleyeceğiz beraber. Ama resim dış çekimlerimiz falan da çok güzel. Albümlerimiz güzel oldu. Yakın zamanda Karan'ı da götürmek istiyorum. Ona bir çekim yaptıracağım. Hiç resmini çekmedim. Yaşına da girdi. Böyle anne baba çocuk konseptli bir şey yapalım istiyorum. Ya da Karan'ı tek işte orada çekeriz diye düşünüyorum. Bir hafta sonu inşallah yaparız. Hayatım bana sakız yok mu?
Vereyim bir saniye. Ben şu yola baktığım için bakamıyorum.
Tamam, sen yola bak, ben kendim buldum ve aldım sakızımı. Bu arabaya girince Şevket beni bir bulantı sarıyor. Niye acaba? Şu an yine çok midem bulanmaya başladı. Bir şey var bu arabada. Karan da evde. Biz çıkarken bize şöyle bir bay bay yaptı. Canım oğlum. Karnını doyurdum. Uyku saatiydi ama biraz beklesin, böyle bir iki saat sonra uyusun dedim. Zaten sürekli arayacağım onu. Eğer bir sıkıntı olursa da yakın döneriz, eve döneriz.
Ne kadar gösteriyor?
Şimdi arkadaşımızı alacağız. Bir 10 kilometre var. 20 dakika. Oradan da orası 40 dakika sürer gidişimiz.
Saat şu an 7 miydi? 8 mi?
7:20 geçiyor. 8-10 geç orada olur.
7.30. Biz 8'de falan orada oluruz. Düğün de zaten 7'de başlıyormuş. Biz biraz geç kaldık. İşte Şevket biraz uyudu. Ben makyaj falan yaptım. Hazırlandım. İşte Karan'la biraz ilgilendim. Derken zaman çabuk geçmiş. Hava da çok güzel bu arada. Yanıma mont aldım ama hiç gerek yok yani, montluk bir durumda değiliz. Yazın arkadaşlar böyle açık saçla da ben hiç duramıyorum. Çok terliyorum. Şu anda aşırı terledim. Terleyince de biliyorsunuz saçlar böyle kabarıyor. Umarım öyle bir durum yaşamam. En azından düğünün bitimine yakın olursa da olsun düğünü kurtaralım. Geldiğimiz yer doğru mu? Şimdi Şevket onu teyit ettiriyor dışarıda. Hiç park edecek yer de yok ya. Bu nasıl bir düğün salonu? Çift taraflı herkes kaldırımları park etmiş arabaları. Dışarıda buz gibi dondum. Ben oturdum arabaya, onlar şimdi bakıyorlar. Saçım başım dağıldı rüzgardan. Ay çok üşüdüm. Bugün de banyo yapmıştım biliyorsunuz, duş aldım. Bayağı esiyor. Buldunuz mu?
Biz attık konum başka bir Glory Wedding.
Attı.
Yanlış gelmişiz.
Aa.
Evet.
O zaman senin dediğin o diğer tarafa dönecektin ya.
Evet, Opet'in karşısı.
Ya benim dediğim yerde öyle. Ulan araları kapattırdın.
Abi baksana ikisi de aynı. Ben nereden bileyim?
<laughs>
<laughs> Ama
Senin attığın, yalnız senin attığın konum bana bu.
Ha.
isim aynı, orası premiummuş.
Dur Allah'ım. Ulan benim attığım ilk doğruymuş.
Senin attığın var ya bana şeyden.
Neyse canım.
Olsun.
Bayağı Glory Wedding var. Bu ne ya?
Bu ne ya? Bir
Demek ki
Millet ne yapıyor?
aynı.
şubesi.
Evleniyor mu hep herkes?
350 metre farkla yapmışlar yine aynısını.
Vay anasını arkadaş ya. Buradan geri dönüş yok herhalde.
Abi sağ Mercedes'e dikkat et.
Herkes bana şey yapıyor da ne yapacağız bilmiyorum burada. Allah.
Dur bekle abi. Şu geçsin. Gel.
Geçti mi?
Geçti.
<laughs>
Mercedes'e dikkat et.
Ulan Allah Allah.
Neyse iyi farkına vardık.
Mercedes çarpılmaz abi.
Arabayı park edip yürüyebilirdik içeriye doğru. O daha sıkıntı.
Ay bu soğukta yağmurlu yağmur yağmadı da.
Evet, dondum ben bir de, ne kadar soğuk esiyor bugün.
Yağmur yağmur dedim, yağmur yağacak herhalde. Erhan'cığım nereden şimdi?
Sağa döneceksin abi.
Hı.
Göbekten dikkat et araçlara.
O adam çarpsaydı. Buradan sağa mı dönüyorum?
Yok yok yok, sola sola dön abi.
Anasını satayım ya, nasıl bir yol lan bu?
Benim ayıp olmasın ya.
Ya servis müdür adamsın. Freelancer yapamazsın.
He? Aa,
Sonunda doğru yolu
<laughs>
alışkanlık.
bulduk. Biz farklı yere gitmişiz.
Öyle güzel adam olursa
4 yıldır çalışıyoruz abi ya.
Şu karşıdaki yer.
Güzel yetenekli çocuk gelirse.
Canım benim. Arkadaşım Duygu.
Merhaba.
Nasılsın aşkım?
Çok teşekkür ederim Figenciğim. Sen nasılsın?
Uzun zaman oldu görüşmeyeli arkadaşlar. Böyle düğünde seyranda görüşür olduk artık.
Böyle bir gün, böyle günler olmasa hiç görüşemeyeceğiz.
Evet, evet, hiç gelmiyorsun.
Onu sonra şey yapalım biz. Hani buradaki şey yapmayalım çok insanlara. <laughs>
Neyse, evet, düğüne geldik. Arkada bir takı merasimi var arkadaşlar. Ben de Duygu'nun yanına uğradım 2 dakika. Şöyle evet. Dur, şöyle durabilecek mi bu? Önce şunu oturtturalım.
Aa, John yapabilir bu arada.
Ha, yapabilir mi? Zahmet etmesin adam.
Evet.
Yok, video çekiyorum ya.
Ay tamam, video çek.
Ha, tamam. Tutacak mı?
John'cum, bu nasıl çevriliyor?
Dur.
El ele yalnız. El ele. <laughs> Her şeyimiz el ele. Ben sapık gibi gözüküyorum şu an. Aa, hayır. Hayır. She is also blogger.
Arkadaşlar.
Yes. So video, she has YouTube channel. Yeah. Figen Şeker. <laughs>
John'u da hemen abone var mı?
John'u da yapalım.
YouTube kullanıyor musunuz?
No, I have Instagram, website. I have a lot of things.
YouTube yok.
Hiç mi bir şey izlemiyorsunuz?
Ha, aa, merhaba. <laughs> Kayseri.
Babası mı?
Ha, babası.
Ha, çok tatlı bir adam. Duygu kız.
Ay bir sırada bir bitmedi. Ha.
Seni çekiyorum ya, dur seni sana çek.
Ay pardon. <laughs> She watching us and then putting on YouTube channel.
Okay.
Yes.
Şöyle tatlış keseler yapmışlar. Duygu, bunun ne olduğunu biliyor musun canım?
Valla bu ne bilmiyorum. Yani kese şey olabilir mi?
Normalde içinde şeker olur ama kesenin içinde şeker göremedim.
What's that?
You know what is this?
Koku olabilir mi?
Ya bana şey gibi geldi böyle hani duşta böyle yaptığın hani aldığın.
Acaba burada bir şey olabilir mi? Yavrum öyle bir şey değil. Aa, içi lavanta kesesi. Bak. Lavanta kesesi.
Ay.
<laughs> Kız Allah seni. <laughs> Duş kesesi olur mu bu el kadar şey?
Lavender.
Evet.
Lavanta.
Bak John bile anladı.
John bilir. O bilir. John knows everything.
John'u çok sevdim bu arada. Çok tatlı.
Ay çok tatlı John.
Evet, çok enerjisi.
Do you understand what she say?
Yeah, definitely.
Enerjisi çok güzel.
Thank you.
Çok güzel, pozitif.
<laughs> Yani benim <laughs> sevgilim olduğu için.
Evet, evet. Duygu benim, al bunu kaybedersin. Duygu benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ben.
Daha doğrusu Şevket'le ortak arkadaşımız.
Evet.
Sürekli görüştüğümüz, eskiden daha sık görüşürdük. Dışarı çıkardık, gezerdik. Duygu gelir bizde kalırdı.
Öyle anlar yaşandı. En kısa zamanda inşallah tekrar Figenciğimle bir arada olacağız. Bugün vesile oldu.
İnşallah çok isteriz. Evet, bugün aylar yıllar sonra Duygu'yu ilk kez burada gördüm.
İnşallah.
Umarım burada kalmaz. Sonrasında da görüşürüz.
Çok çok memnun oldum.
Duyguşumla.
Ay inşallah, pardon ben veda ediyorsun zannettim, özür dilerim.
Hayır canım.
Pardon ben veda ediyorsun zannettim.
Veda etmiyoruz. Düğüne devam ediyoruz. Şu an takı merasimi var. Bekliyoruz biz. Duyguşum gidip birazdan takısını takacak. Sonra da biz takacağız.
İnşallah. Allah nasip ederse canımdan bir parça takacağım.
Sonra da böyle kumlarımızı dökeceğiz, oynayacağız.
Yani <laughs> gerçekten.
Çok kıymetli.
Çok yani milyon dolarlar harcadığım bir kesem var.
Gerçekten artık biliyorsun. <laughs>
İçinden de şey çıkıyor.
Emekli.
Küçük keseyi koyacağım içine. Tamam mı? Para ben sıraya gireceğim.
Sen giriyor musun sıraya? Tamam hadi gir, az kaldı zaten.
Sıraya girelim.
Hadi gir canım.
Sen?
Şevket yok ki diyor.
John
Ben de seninle beraber geleyim. Kızı tebrik edeyim.
Sen gel
Zaten ortak şirkette şey yapacaklar.
zaten bir şey söyleyeyim.
Ay, gel beraber sıraya girelim.
Daha sıraya girmene gerek yok yok.
Hadi biz sıraya giriyoruz.
Yok, şey yapalım. Çok memnun oldum. Bana olacağız. Figen'cim müsaadenle. Çok memnun oldum. Herkese çok teşekkür ederim. Her şey için. Şimdi takı için sıraya gireceğiz. En sevdiğim an. En sevdiğim an.
Değil mi takı anı? Ya ben bu kızı çok seviyorum ya.
Ya Figen ya.
Canım benim ya. Sen ne tatlı bir kızsın öyle gel.
Aa. Ay çok güzel.
Evet, bir arkadaş buluşması daha. Siz nereden tanışıyorsunuz?
İlkay?
Ha, İlkay'dan.
Aynen.
Doğru, unutmuşum.
Siz şeyden işte.
Esra'dan.
En son ben takayım ya.
Sesini göstereyim size. Çok otantik.
Bizi canlı çeksene gerçekten.
Erkek arkadaşı şurada. Tanıştırayım sizlere. Şimdi onların resmini çekeyim ben. Nerede istiyorsunuz? Biz takı kuyruğuna girdik arkadaşlar ama benim kocam piyasada yok.
Sebzeyi tavuğa bakacağım dur. İyi iyi.
Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Şurada bir tane daha düğün salonu var, aynı bunun aynısı. Biz orada gittik, ulan dedi İlkay nerede, İlkay nerede?
Evet arkadaşlar, bir organizasyonun daha sonuna geldik. Bir düğünün. Saat 10.30 kalktık hep beraber bir zengin kalkışı yaptık. Herkes arabasına gidiyor. Sen İlkay'la görüştün mü?
Hı?
İlkay'la görüştün mü?
Görüştüm.
Ha, görmedim de ben.
Cüzdanını aldın değil mi?
Aldım aldım ben de. Güzel bir düğün oldu. Bol bol oynadık.
Minalar da Bostancı'ya gidiyor.
Göbek attık, halay çektik. Eve doğru yol alıyoruz. Saat ben ne durumda bilmiyorum. Uyudu mu, uyandı mı? En son uyuyordu teyzesiyle. Şimdi gidip bakalım oğluşum ne yapıyor? Aklım onda kaldı. Düğün çok güzeldi. İlkay çok güzel olmuştu. Çok beğendim. Gelinliğine bayıldım. Bolca oynadık, eğlendik. Yemekleri de fena değildi. Pastası da güzeldi. Tadına baktım. Yani güzel bir düğün oldu. Yakın zamanda eğlendiğim düğünlerden biri. Değil mi?
Evet, çok keyifliydi.
Çok güzel oldu. Onu
Güzeldi ya yani. Hem arkadaşlarımızla görmüş olduk.
Aynen böyle düğün dernekte görüşemediğin insanları da görüyorsun, iyi oluyor. Çoğusuyla görüşemiyorduk. İyi oldu, bir araya geldik. Sohbet, muhabbet.
Biz de pandemiden beri ilk defa dışarı çıktık.
Evet, yani böyle kalabalıklara ilk kez gidiyoruz.
Neredeyse.
İlk düğünü bununla açtık değil mi? Daha ilk düğünümüz.
Tabii tabii.
Artık düğün sezonu da açıldı. Öyle yani arkadaşlar.
İnşallah mutlu olurlar bir ömür boyu.
İnşallah onlara buradan da mutluluklar diliyoruz. Çok yakışmışlardı. Çok beğendim. İlkay çok hoşuma gitti. Böyle ışıltılı güzel bir gelinlik, sade bir makyaj, saçı, takıları müthişti. Balayını da Kıbrıs'a gidiyorlarmış.
Kıbrıs'a mı gidiyorlar?
İlkaylar Kıbrıs'a gidiyorlarmış. Güzel bir tercih. Yani sıcak olur orası.
Ya çok sıcak olur orası.
Şu an buralar serin, oralar iyi olur. Tam isabetli bir karar olmuş. Biz de balayımızda Bodrum'a mı gitmiştik?
Bodrum yaptık. Bir de Marmaris yapmıştık herhalde.
Biz de birkaç yere gitmiştik. Biz Bodrum'a gittik.
Üç yere gittik.
Bodrum, Marmaris, bir de Fethiye tarafı mıydı? Bir Kaş'a gittik.
Kaş'a gittik.
Üçünü birden gezmiştik. Çok güzeldi. Biz her yıl arkadaşlar bolca tatil yapıyorduk. Kurban Bayramı'nda ayrı, Ramazan'da ayrı, işte normal tatilimiz ayrı. Yani senenin bir ayında biz en az 3 kere tatile gidiyorduk. Tabii bu geçen sene ve öncesi için geçerliydi. Bu sene o kadar kötü ki her şey. Tatile gitmek resmen hayal oldu. Bilmiyorum, inşallah Allah nasip kısmet ederse bu sene de bakalım ne yapacağız, nereye gideceğiz. Henüz bir program yapmadık. Bakacağız.
Çok pahalı ya. Yani gidilecek gibi değil.
Çok pahalı. Yani ben bir fiyat aldım bir turdan Şevket. Bana mail atmış kız. Uçuk rakamlar. O çok uçuk yani.
Yani kişi başı 1800 TL günlüğü kişi başı.
Daha da artıyor.
Daha da artar.
Yani bir 5 güne 30 bin lira falan çok müthiş rakamlar. Biz önceden tatil falan çok iyi gidiyormuşuz. Çok uygunmuş fiyatlar şimdiye nazaran. Şimdi biliyorsunuz dolar, altın her geçen gün fırlıyor. Uçup gitti. Neyse, ne yapalım bakalım, kısmet. Hayırlısı olsun.
Gitmeyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Hakkımızda evet gidemeyeceğiz belki de, yapacak bir şey yok. Ben kapının önüne geldim. Eve girmeden buradan size bu akşamlık iyi akşamlar diyeyim. Yarın ve sonraki vloglarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar. Kapıyı çalalım.